Evet sevgili dostlar, Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerinde olsun. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Hikayeme geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım. Allah hepinizden razı olsun. Sevgili arkadaşlar, hikayeyi anlatmak benden, açıklamasını siz değerli dostların yorumlar kısmına bekliyorum. Ben sadece anlatırım. Hikayemize geçebiliriz. Size evli çiftten bahsedeceğim. Eşi, hanımı çok dindar. Çok dindar derken dine düşkün bir hanımefendi, genç. Adam ise tam tersi. Dinle alakası olmayan, sürekli alkol tüketen, içki içen adamın biri. Bunlar evleniyor. Çok güzel evliliği oluyor. Kadın o kadar dinine düşkün olduğu için dininin gereği olan eşine, kocasına çok güzel hürmet ediyor. Saygıda kusur etmiyor. Adam da bunu, eşinin bu huyunu çok seviyor. Mutlu bir evlilikleri var. Sevgili dostlar, bir gün gece yarısı kadın kalkıyor. Kocasını rahatsız etmemek için yavaşça yataktan kalkıp yan odaya gidiyor. Abdestini alıyor güzel. Yine namazını kılıyor. Kocası için, bakın bu çok önemli. Kocası için o kadar güzel dualar ediyor ki sırf kocasının hidayete ermesi için, içkiyi bırakması için, Allah'a yönelmesi için. Açıyor ellerini sevgili dostlar. Ya Rabbim, bu günahkar ellerimi sana açıyorum. Senden sığınacak, senden başka bizleri kimse yardım etmeyeceğine inanıyoruz. Ya Rabbim, bizim dualarımızı kabul eyle. Kıldığımız namazlar hürmetini, döktüğümüz gözyaşları hürmetini eşime hidayet nasip eyle diye güzel dualar ediyor. O sırada kocası yavaşça ayılıyor. Kendine geldikten sonra bakıyor hanımı yanında yok. Allah Allah diyor, bu saatte hanımı nerede olabilir? Gece yarısı. Tahmin edin 1.30-2. Her neyse. Bakıyor yan odada ışık yanıyor. Adam Allah Allah, eve birini mi aldı diyor. Nefis işte. O anda eşi bakıyor ki orada namaz kılıyor. Onun için dua ediyor. Duasını sesli ettiği için o an ağlayarak adam kendisinden bir an utanıyor. Allah'ım, böyle güzel bir hanımdan nasıl ben şüphe duydum o an. Ellerini açıyor. O da ağlamaya başlıyor. Öyle bir ağlıyorlar ki, gözyaşı döküyorlar ki Ya Rabbim, sarhoş adam ayılmış halde.
Karısının öyle güzel dualarını duyunca Allah'ım sevgili karımı eşimin hürmetine, onun duasının hürmetine bana hidayet nasip eyle diyor. Bakıyor ki eşinin ağlayarak o da dua ettiğini görünce kocasına öyle bir sarılıyor ki Ya Rabbim sen dualarımı kabul ettiğin için sana ne kadar hamd etsem azdır Ya Rabbim diyor. Öyle güzel eşinin duasını alan bir adam hidayet ediyor. Ve Rabbim böyle güzel evlilikler, böyle eşine güzel dualar edecek eşler herkese nasip eylesin. Sevgili dostlar, bugünlük hikayemiz bu kadar. Allah hepinizden razı olsun. Bundan sonraki videolarımın tamamı hep hikaye olacak. Allah hepinizden razı olsun. Rabbime emanet olun. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.